Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte çiftlikte yaşayan hayvanları öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Tavuklar, atlar, koyunlar, keçiler, inekler, kazlar. Bir çiftlikte bu evcil hayvanların birçoğunu görebilirsin. Bu bir çiftlikte yaşayan at ve yavrusu. Atın yavrusuna tay denir. Taylar oyun oynamayı ve koşmayı çok severler. Küçükken onlar da hep anneleriyle birlikte dolaşırlar. Bunlar da tavuklar. Çiftlikteki birçok hayvan gibi tavuklar da genellikle topluluk halinde dolaşır. Gece olunca hep birlikte kümeslerine girip uyurlar. Anne tavuklar ve yavruları birbirlerinden hiç ayrılmazlar. Civcivler ısınmak ve uyumak için sık sık annelerin altına ya da kanatlarının arasına sokulur. Tavukların yavrusuna civciv denir. Bu sevimli yavruların adı buzağı. Buzağı ineğin yavrusudur. Yaklaşık bir yıl sonra sütten kesildikten sonra dana adını alırlar. İnekler de çiftlikte yaşayan birçok hayvan gibi geceleri ahırda uyurlar. Bunlar da hindi. Bazı çiftliklerde hindiler de yaşar. Onlar da tıpkı tavuklar gibi topluluk halinde dolaşır ve geceleri kümeste uyurlar. Onların da yavrusuna civciv adı verilir. Bunlar çiftlikte yaşayan eşek ve yavruları. Eşeğin yavrusuna sıpa denir. Sıpalar da koşmayı ve oynamayı çok severler. Küçükken annelerinin yanında dolaşırlar. Gece olunca eşekler tıpkı atlar ve inekler gibi ahırda uyurlar. Koyunlar ve yavruları. Koyunun yavrusuna kuzu denir. Kuzular da oyun oynamayı çok severler. Gün boyunca oyun oynar, acıkınca annelerinin sütünden içerler. Geceleri ağılda uyurlar. Bu bir keçi. Keçiler inatçılıklarıyla ünlenmiş sevimli hayvanlardır. Keçinin yavrusuna oğlak denir. Oğlaklar da tıpkı koyun yavrusu gibi oynamayı çok severler. Gece olunca onlar da ağılda uyur. Çocuklar, şimdi eğlenceli bir kısma geldik. Çiftlik hayvanları ile ilgili bilmece zamanı. Süt verir bizlere, afiyet olsun herkese. Cevabımız inek. Koşarken tozu dumana katar, kızdırırsan çifte atar. Yavrusu tayı ararken yelelerini sallar. Cevabımız at. Kümeslerin efesi her sabah çınlar sesi. Sanırsın şarkı söyler, uyandırır herkesi. Cevabımız horoz. Havuç gördü dayanamaz, zıplamadan duramaz.
Cevabımız tavşan. Bir videonun sonuna daha geldik çocuklar. Son resimde gördüğünüz hayvanı tanıyor musunuz? Evet, o bir kaz. Kazlar da bazı çiftliklerde yaşarlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.